Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZS kanalındasınız ve bugün sizlerle mükemmel, efsane bir video ile karşınızdayız. Çünkü bugün Minecraft Herobrine and Who is the Murderer oynuyoruz.
Evet. Yine yine kanalda en fazla bulunan oyun Minecraft'tayız. Yine Herobrine ve Katil Kim?
Evet.
Eyşanlıklar Katil Kim'de. Herobrine'de de liderlik yarışları diyelim. En sonki videoda büyük bir işbirliği olmuştu aramızda.
Katil kim?
Bir şekilde lider olmuştum.
Evet, evet. Herobrine'da beyefendi tahta oturtturduk, yaptık öyle şeyler.
Hatırlarsınız.
Ama şimdi katil kim bakacağız. Bu katil kimmiş? Belki de benim, belki de o. Büyük ihtimal o. Ama daha videoya girmedik ki. Daha oyunda değiliz ki. Nasıl bunları söyleyebiliyorum?
Evet. O zaman siz aşağıdan abone olup like atıp bir de yorumlarınızda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Ve biz ne yapalım?
Neyse geçelim şu heyecanla.
Geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, Eyşanlığa girip geldik. Burada ben yine her zamanki gibi masumum ama o çok sessiz kalmıştı. O çok sessiz.
Evet arkadaşlar, maalesef maalesef masumuz.
Çok sessiz.
Keşke suçlu olsaydım.
Çok sessiz.
Keşke hain olsaydım. Keşke or
Aa, şey var lan. Aa, öldüm.
Ne ara öldün? Kime öldün ya?
Adventure Time'daki şeyle öldürdüler beni. Bir- Beraber öldük onunla. Karakterin ismini unuttum. Adventure Time izliyor muydun? Şey vardı ya, köpeğin yanındaki karakter.
Evet. Evet.
Onun skin'i vardı karşımda ama o katil o değil. Onu da öldürdüler. Kral taçlı katil. Kral tacı var. Ee, pelerini var.
Al.
Pelerinde de kuru kafa ve kral tacı var. Mor pantolon var. Siyahlı. Her şeyini tarif ettim adamın.
Maşallah.
Şu an röntgenci oldum iyice.
Evet. Radar gibisin maşallah. Ceza bile yazabiliriz şu an T C'sinde.
Hani yani şu an plakasını hemen alıyorum, bir saniye. Polis ekipleri. Aldık plakasını da, dronlarımıza yansıdı.
Allah. Yalnız Adventure'da köpeğin... Aa, bu mu? Yok değil lan bu Joker.
O köpek değil, köpek değil.
Aa!
Aa!
Gördüm.
<laughs> Gördün mü? üç, iki, bir bas.
Evet, hemen öldürdüler.
Hemen öldürdüler ya.
Hemen öldürdüler. Hiç acımadılar.
Hiç acıma yok.
Lan son altınım kalmıştı ha. Masumları kurtaracaktım. Son altınım.
Adventure Time'deki skin çok tatlıydı, ona bakıyordum yine mi ya?
Aa.
Oğlum niye bu kadar karanlık? Sen, ey, sen eyşanlık yapacaksın diye bunların hepsi.
Ney?
Bende, bende mi harita bug'a girdi arkadaşlar?
Oho.
Bende her yer çok karanlık.
Bende bir şey yoktu da Adventure Time'in köpeğin yanındaki değil de ana karakteri demiyor musun sen bana?
Ha, ana karakter işte.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Ana karakter.
Ben köpe köpeğin yanında lan dedim başka çizgi film mi abi? <chuckles>
Hayır hayır. Normal.
Yalnız onu beraber izlemiyor muyduk biz? Sen bana niye soruyorsun ki?
Evet arkadaş ama ismini unuttum.
Arkadaşlar madem masum geliyor bari biraz konuşalım beyefendiyle.
Değil mi?
Yani biz o şeyi o beraber izliyorduk.
Evet.
Hem de nerede? Bizim orada.
Evet, küçük anılarımız var bizim. Ee, Beraber küçükken İzle, bayağı çizgi film izliyorduk ya.
Evet arkadaşlar, siz de bu arada aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Biz bu katil kim curt cartçunu curtunu oynarken.
Evet.
Aa, bu sen misin lan?
Evet de oyun bende bug'a girdi mesela.
Uhu.
Şu an sende buralar aydınlık mı karanlık mı?
Nasıl? Ben de buralar aydınlık.
Ben de deli gibi karanlık. Seni bile zor görüyoruz arkadaşlarla.
Ulan ya.
Sadece şu ışıkların olduğu yerler. Mesela burası aydınlık.
Ha. Neyse ben senin bir oyunu düzelteyim de.
Onun için, onun için burada öldür beni ha. Oyunumu düzelt benim.
Gerizekalı.
Yani belli bunlar.
Ah!
Şey zaten arkadaşlar nerede belliydi biliyor musunuz?
Lan lan kılıcımı ver, kılıcımı ver. Oy, üçlü aldım, üçlü.
Madem madem masum geldi konuşalım dediğinde belliydi zaten.
Evet. <laughs> Sen de. Zaten sen oğlum.
Oğlum ben hal ben hiçbir şey görmüyordum zaten. Öldürmen daha iyi. Ben hala hiçbir şey görmüyorum. Çok e, kötü.
Her tur bana katil diyor arkadaşlar. Her tur.
Evet.
Ondan sonra da ben katil ayda yılda bir çıkıyorum. Onda da diyor ki ben demiştim. Lan zaten her tur diyorsun.
Ama demiştim. Ben demiştim abi katil adam.
Her tur diyorsun.
Oğlum bende niye oyun böyle ya?
Her tur diyor diyor. Ananı s-
Ah aydınlandı lan oyun. E sen öldü, seni siktiler.
Benim, benim öldürmem aydınlattı seni. Köpek.
<laughs> Vallahi aydınlandı sen ölünce.
Ulan ya. Arkadaşlar bunu bıçakladım. <laughs> Bayağı iyiydi.
Oğlum bende niye arkadaşlar hatayı bilen var mı?
Oyunu aydınlattın kardeşim.
Niye öyle oldu ya? Çok saçma. Hiçbir şey görmüyordum.
Ulan ya hiç de zevkli olmaz. Sen görecektin böyle biraz şey olacaktı ya.
Hmm.
Ah şimdi masum, ah şimdi masum geldi.
Ya yine mi ya? Ha, yine katil. Yine katil. Yine katil.
Al masum geldi. Şimdi oyna.
Yine katil abi. Oğlum lan niye böyle oyun?
Şimdi oyna abi. Al şimdi oyna. Şimdi hala mı aynı?
Neyse. Oyunu en parlağa aldım. Şimdi bir tık iyi.
Yani çıkıp girmemiz lazım. Sen de bak olmuş da.
Hmm. Bug olmuş. Işıklar tam böyle mesela bir ışık on blok kapsıyorsa bende üç blok kapsıyordu az önce. Evet, yine katil bir şekilde sessiz sessiz dolanıyor arkadaşımız. Bana niye bu oyunda hep masum? Arkadaşlar şaka değil. Bir ara biz on on beş tur video dışı üst üste attığımız oldu. Bana on beş turun on beşinde de masum verdi ya. Çok nadir.
Katili hak etmen lazım kardeş. Oğlum burada başka yer yok mu lan? Burası sadece bu yer.
Ne bileyim ben ben de dolanıyorum. Farklı bir yer illaki vardır diye de yok galiba. Katil de geri zekalı, bu kadar küçük haritada kimseyi öldürmedi. Biraz.
Aa varmış lan aşağıları aşağıları.
Aa aşağısı var. Oğlum burada yani. Eh.
Şu sensin galiba. Kırmızı pantolonlu, kırmızı şortlu. Yemek masasının üstünde ne yapıyorsun?
Hı. Ben değilim ki o.
Sen değil misin?
Hmm. Ben aşağı indim sonra yukarı çıktım.
Ben hoppa ilk kişiyi de öldürdü.
Yap, yapmaya derken, yapmaya derken beni mi öldürecektin olsam?
Yo, ilk sen öldürdün şu anda. Tam ya dedin, biri öldü. Dedektifin yayı almışlar. Oğlum katil niye ben ben katil olsam anlaşılıyor ki zaten.
Altın da yok ya.
Ben size hayatta bu kadar yavaş katillik yapmam. Hayatta oyun bir saniye kala çat sesi gelir zaten.
Allah Allah.
Ama bu bu böyle oynayabilir.
Emir, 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 Emir.
Hayır.
Ananı s- be.
Hayır.
Ah be.
<laughs> İsabet de ettiremedi. Ben oğlum ben sana dedim ya kırmızı şortlu diye. Sen niye benim demiyorsun? Sen misin işte?
Evet.
Allah Allah.
<chuckles>
Sen misin oğlum?
Evet bendim. Öldüreceğim sandım beni.
Kardeşim katil olup altın toplayıp yay almakla olmuyor bu işler.
Aa! Aa! <chuckles> Rahat bırak lan beni.
Aa, diğeri de sana dadanmaya başladı, ben sana yay çektim diye.
Aa, rahat bırakın beni.
Vur onu siyahlı. Vur onu onu.
Bırakın rahat bırakın lan beni.
Oğlum katil ne yapıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Yani bir dakikası kaldı, on kişiyiz hayatta yani.
Çok saçma harbiden.
Yani katil hiçbir şey oynamadı. Böyle haritada dolambaçlı bir oyun oldu.
Sen ne? Bence sen ne yaşıyorsun lan?
Ben
<chuckles>
İlk ben vurdum. İlk ben vurdum.
İlk ben vurdum lan salak ama ben de öldüm.
E, ben de vurdum çünkü aynı anda vurduk.
Dedektifin nasıl oldu ya o?
Ben de seni vurdum. Vurmadım mı? İlk, benim gördüğüm ilk ben vurmuştum.
T'de yazmıyor mu? Dedektifin
Yok, yazmıyor.
Dedektifin yayı yere düştü.
Neyse iyi.
Sen dedektifin yayını mı almış mıydın yerden?
Baktık. Yok. Ben almamıştım. Sen almışsın demek ki. Baktık arkadaşlar, baktık katil birbirine kimseyi <laughs> öldürmüyor.
Evet.
Biz birbirimize girelim dedik.
Aa bak şu arkama baksana, bak bak bu kimin skin'i hatırlıyor musun?
Neredesin ki sen?
Benim olduğum yer.
Hop, bitirdiler.
Jut, Jut Kekse. Neyse boşver.
Ha, bitirdiler zaten.
Arkadaşlar en son ben dayanamadım, bunu kestim yeter dedim.
Eh, ben de bunu kestim yeter harbiden ya. Aynı anda ikimiz birbirimize vurduk ya. Son oyun biraz saçma oldu. Kimseyi öldürmedi katil.
Evet.
Herobrine'e girelim onun için. Uuu, gittim mi lan? Bastım oğlum.
Oo, kralın karşısına geçtik arkadaşlar. Kraldan görevlerimizi bekliyoruz.
Evet. Ve oh, en zor görevle başladı.
En son en son
Aa, kimse bana vurmadı. Aa, ben de sen bana vurursan ben de sana vururum.
Al onu!
Ben ya ikimizden biri çıkıyordu.
Ya oğlum.
Niye? Niye yani? İlk çıkan çıksın. Niye abi? Neden? Ben sana vurmuyordum.
Aa, hedefi de tutturamadım. Al sana. Al sana.
Ah, ben ben de bunda öleceğim.
O bende bak var bu arada, haritanın ortasında bir şey, kocaman bir blok var bende.
O nasıl bir şey lan?
Kocaman bir duvar var. Blok değil, duvar. Bildiğin duvar.
Aa, bende de var oğlum o.
E, bak oğlum o.
Evet, o bayağı bak ve alanı kısıtlıyor şu anda, böyle olmaz ki.
Evet. Ben bu
Oğlum b- birkaç yerde var lan, etrafa bakamıyorum ama haritanız düşeceğim.
Evet. Aha düştüm de işte.
Düşmedim.
Aha.
Düşmedim düşmedim, zar zor.
Aa, ben de kazandı saydı. Abi bu arada yani niye böyle bir şey var onu bilmiyorum ama şu en son e, şeyi de diyorum, plaka basma yerinde de sen ayıp ayıp ettin.
Geçtim. Kardeşim hep de hep de rak. Sen ayıp ettin.
Yani
Sen bana niye vuruyorsun ki?
oğlum gerizekalı mal manyak beyinsiz şeref e, şeysiz seni.
Şeref yoksunu.
Ulan sen geçen geçen maç seni birinci yapmışım, bıraktı biz basalım plağı, ne olur yani.
Sen niye bana vuruyorsun ki? Oğlum bu, bu oyunda büyük bir bug var ya.
Evet baksana şuna arkadaşlar, baklı bir e, Craft Rise sunucusundayız şu an.
Ya da hile var.
Bakın.
Blok kırılıyor görünüyor bende. Şurada beyaz bir blok kırılıyor görünüyor. Meşe mi?
Meşe meşe.
Meşe bu oğlum.
Meşe. Aa ben, ben niye öyle oldu?
Kırdım.
Ben de kırdım, ben de kırdım bu arada.
Birazcık herkes dadandı bir anda sonradan da.
Aa, burada bak yok mesela. Niye böyle bak oluyor? Aa, Sumo'da o çok iyi.
Yine yine geldi.
Sumo'da olmazsa
Bence yeni mi koydular acaba?
alakası yok lan. Kaç yıllık.
Kule gibi hepsi çünkü.
Kaç yıllık araba. Ben burada sıkıştım, bitti. Beni kimse atamaz.
Yani.
Atsana beni hadi. Hadi atsana. Ha, beni mi atacaksın? Oha burası böyle de bilardo topuna döndük.
<laughs>
Sekip sekip duruyoruz.
Lan bana vurma işte.
Sen,
Bana vurma kardeşim.
sen geliyorsun, sen geliyorsun, sen geliyorsun.
Ama gelip bana vuruyorsun.
Sen geliyorsun bana vuruyorsun. Yani böyle böyle vururum adamı ense köküne işte.
Lava mı hatta? Kolay.
He, elmas bul. Nereden bulacağız şimdi elmas?
Buldum ben.
Yok.
Bulamadım. Aa, benden önce biri kırdı.
Elmas.
Kim kırdı?
Yok, elmas da yok abi.
Ya aa, aa, bir daha arkadaşlar. Ih buluruz biz o elması bir daha. Ben kırıyordum ya.
Hı. Elmas yok abi. Yalan, burada bak var. Bu haritada bak var. Elmas elmas yok. Yalan atıyor.
Var kardeşim, ben kırdım hatta. Var kardeşim elmas.
Abi yalan, milleti dolandırıyorlar. Elmas var diye kandırıyorlar.
Bayağı kırdım ben elması.
Ha, yayla rakiplerini öldür diyor şimdi. Ne yapacağız? Hıyarlığın alemi yok. Vurma bana.
Ortada boş boş e, takılacağız kardeşim.
Merhaba merhaba merhaba.
Merhabalar merhabalar. Elle vuruyor manyakların bazıları ya.
Evet. Ben de o yüzden kaçıyorum.
Ma ben dümdüz koştum, direkt yayla spam atıyorlar diye bana.
Sen nasıl listeye girdim, ben listede yokum ya?
Ben madenden elmas buldum.
Aa, değil mi? Lan var ya.
Evet.
Bug'ını buldu oyunun tabi arkadaşlar. O.
Hop, bunu da aldık. Bir de parkur gelirse şu birinciye doğru yaklaşırım gibi duruyor oraya.
Parkur gelirse bu sefer ben de yapacağım. Ben de istiyorum.
Hop.
Oo, örs ya.
Aa, <laughs> bok yaparız parkuru. <laughs> Ya ama arkadaşlar bu ne ya?
Ben abi ya.
Bu, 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 bunlar ne ya?
Abi. Aa, ben yine bug'ta kaldım.
Oğlum kırptım.
Olduğum yerde tıkandım ben.
Kırptım. Sen nasıl bakta kaldın?
Olduğum yerde bildiğin bug'ta kaldım.
<laughs> Oğlum yanındaki de bakta kalmış.
Map. Agalar map niye böyle diye yazıyorlar. Abi.
Oğlum haklılar. Nasıl ne bu nasıl bir şey oğlum?
Abi ben, ben bunun altında duruyorum. Arkadaşlar bunu ne yap?
<laughs> İlk kez böyle bir şey yaşıyorum ha.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Bak.
E ben de burada durdum.
Gel gel burası var, gel buraya tente var burada, tente. Yağmurdan kaçıyoruz. <laughs> Şemsiye. Lan nasıl öldün?
Öldüm.
Ulan bu böyle baktı haritaya çakayım ben. Al düş.
<laughs> Düşür zaten dümdüz gülmekten oynuyor.
<laughs> Yemin ediyorum ayar etti. Harita ayar etti ya.
Ar- Ya, ya ben arkadaşlar en az üç beş yıldır oynuyoruz Herobrine Chamber.
Ya ben bunu var ya kendim ölüme pahasına düşürdüm de neyse.
Hatta daha daha uzun. on yıl artık kaç yılsa. Ya ilk kez harita böyle. İlk kez bunları görüyorum yani.
Bak. Ben buradan oraya zıplayıp onu da düşürürüm.
Yok, bir şeyler deniyor. Ah.
Aa düşürecektim lan.
Pusula mı?
Taşlık yapacaktım.
Pusula kesin şöyledir.
Şu an zaten eldeki malzemelerle yapılabilecek tek bir şey o zaten.
Evet, yapılabilecek tek bir şey o üstte alta sağ.
He, başka bir şey yapamazsın.
Yani listeye gire... Oğlum patlayıcı gelmez ki. Tepede kalır. Anan geliyor.
Örs geliyor. Örs geldi kafamıza vurdu.
Evet, Örs nasıl geldi bilmiyorum tepemizde orada blok varken. Yani. Aa, ben sadece eğilmedim.
A C yedi. Ama ben on üçüm sen on dörtsün, hep bu listeye bir türlü giremedim ben ya. Vallahi.
Ben on beş oldum. Savaş mı? Arkadaşlar pusamaz mıyım burada? Bana vurma, bana bana vurma.
Dur dur vurma vurma.
Biz bari birimiz, arkanda biri var.
Gel gel ikili burada. Burayı savunalım. Gel buraya gelin.
Lan arkanda beni attı. Arkandaki sana seni atmadılar, yaşa. Yaşayabilirsin on saniye.
Yaşayacağım. Yaşayacağım.
Ya eşek arkaladı beni ya. Hugo.
Ananı kaç. Of az kalsın ölüyordum.
Oğlum bu yol yolu kapatmışlar.
Evet. <laughs> Pembe.
Oğlum pembe nerede?
Oo.
Ben elendim. Ben elendim.
Oh, çok iyi. Aa, gördüm.
Oğlum yol kapalı lan. Ay sok. Ya harita beni çok ayar etti ya. Yemin ederim şu an haritaya bak ya.
Aa, aynı takımdayız.
Aha.
Harita, harita problemli ya Emir.
Kesinlikle birbirimizin
Emir her, her yeri maviye boyayacağız Emir. Her yeri maviye boyayacağız.
her yeri maviye boyayacağız kardeşim benim.
Her yeri maviye boyayacağız Emir. Her yer mavi olmalı.
Her yer mavi olacak.
Siz kazandınız galiba. Bakamadım bile.
Lan takım mavi diyor lan. Siz kazanmışsınız.
Oğlum ben yaptım saymadı.
Aa ben de yaptım saymadı. Elimde gözüyorum. Ben de yaptım diye şey yaptım.
Yaptım bir daha yine saymadı.
Vermiyor ki bana. Vermiyor.
Bana vermedi.
Benim <chuckles>
Oh. E ben burada beklerim ki arkadaşlar. Yine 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 bek yine yaptım lan.
Yok oradan değiyor, değiyor.
Ya başlarım zaten listeye giremeyeceğiz. <laughs> E, değmedi lan. Düzgün bekleyince değmiyor. Değdi.
Örslerden kaç yine mi?
Aa yine mi verdi? Ben de değdi öldüm sandım, hareket etmedim. E, dünyanın en kasar Herobrine'la oynuyoruz yemin ederim.
Evet, dünyanın en saçma, en değişik Herobrine arkadaşlar.
Ya kaç kere eşya ürettiriyor lan bize?
He, ben de anlamadım. Ben bu
Yaptım. Ha saydı galiba. Yani zahmet oldu.
Saydı. Allah'a şükür saydı.
Sandıkta da saymadı benim. Sandıkta da puan alamadım ben.
Ben, beni, beni de sandıkta saymadı.
Ya bir de öldüm sandım. Örs kafama değdi sandım. Bir daha örs vermiş. Onda da hareket etmedim.
Kardeşim dans vakti, dans vakti. Orman. Kırdım.
Ah, zar zor. Kırdık.
<chuckles> Arkadaşlar bu çok değişik bir Herobrine oldu.
Yani çok enteresan bir Herobrine oldu.
Server için sizden özür dileriz ama değişik oldu, enteresan oldu.
Yani.
O yüzden ben devam ettirmek istedik yani. Devam ettirmek dedik.
Hmm,
Çünkü yine de önemli olan bizim makaramız, eğlencemiz arkadaşlar.
evet.
Önemli olan eğlenmek. Bence eğlenceli oldu, gayet güzel oldu. Buraya kadar izlediyseniz sana çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediysen yoruma ne yazıyorsun? Patates Emir, soğan Ebu yazıyorsun.
Soğan bek.
Biz de diyoruz ki buraya kadar izlemişler.
Soğan bu olur.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz yorumlarda.
Evet.
Yorumlarda hemen altına yazıyoruz. Çok teşekkürler ve ne diyoruz hepinize?
Ciao ciao.
Minecraft'tan ciao ciao.